Yer İstanbul. Seçim yapmak zorunda kalan bir anne. İki çocuk annesi Pınar Polat yeniden hamile olduğunu öğrendi. Oysa doktorlar ikinci doğumdan sonra hamile kalmaması gerektiğini söylemişti. Yeniden doğum yapması ölmesi anlamına geliyordu. O kimseyi dinlemedi. Bir annenin evladına kıyması mümkün değildi. Söz konusu kendi canı bile olsa. O doğum yapmaya karar verdi. Hamileliği süresince sıkıntı yaşamadı. Bu durum genç kadını umutlandırdı. Kim bilir belki de evladıyla birlikte sağlıklı bir yaşam sürecekti. Doğum yaptı. Evladını kucağına aldı. Onu emzirdi. Onu öptü, kokladı. Bağrına bastı. Bebeğini yalnızca iki gün görebildi Pınar. Tam iki kez baygınlık geçirdi ve genç anne akciğer embolisi nedeniyle hayata veda etti. Geride gözyaşlı bir eş ve üç çocuğu kaldı.